Kutularda eşit sayıda oyuncak varmış. Bu eşit sayıya x diyorum. Her bir çocuğa bir oyuncak olacak şekilde A sınıfına dağıtıyoruz ve 5 oyuncak artıyor. O halde A sınıfındaki öğrenci sayısı oyuncak sayısının 5 eksiği olacaktır. Çünkü 5 oyuncak artmış. A'ya biz x eksi 5 diyebiliriz. B sınıfına da aynı şekilde dağıtılıyor ve 4 çocuğa oyuncak verilemiyor. Demek ki oyuncak sayısı yetmiyor. O halde B sınıfı oyuncak sayısının 4 fazlası olmalıdır. Her kutuda çift sayıda oyuncak vardır. Bunu bilemiyoruz. Verilen bilgilerle oyuncak sayısının tek veya çift olduğunu bulamayız. Dolayısıyla bir yanlış. A ve B sınıflarındaki öğrenci sayılarının farkı çift sayıdır. B daha büyük. B'den A'yı çıkartalım. X artı 4'ten x eksi 5'i çıkartıyoruz. Eksiği dağıtıyorum. X'ler gitti ve sonucun tek olduğunu buluyoruz. Demek ki ikinci öncülde yanlış. A ve B sınıflarındaki öğrenci sayılarının çarpımı çift sayıdır demiş. Oyuncak sayısını tek alsam, tekten tek çıkardığımda çift kalır. Teke çift eklersem mesela 1'e 4 eklemek gibi tek olur. Oyuncak sayısını çift aldığımda ise burası tek, burası çift olacaktır. Her halükarda, yani tüm durumlarda çift çarpı tek veya tek çarpı çift, çiftle çarpıldığı için sonuç çift olur. Yani çarpımları çifttir. Dolayısıyla 3 doğru. Sıfırdan 20'ye kadar 1, 2, 3, 4, 5 kademe var. 20'yi 5'e bölersek bir kademede 4 derece olduğunu buluruz. Sıfırdan sonra bakın 1, 2, 3 kademe ilerlemiş. Demek ki 3 kere 4 A şıkkındaki termometre 12 dereceyi gösteriyor. Gelelim B şıkkına. Sıfırdan 25'e kadar 1, 2, 3, 4, 5 kademe var. 25'i 5'e bölersek bir kademenin 5 derece olduğunu buluruz. Sıfırdan sonra bakıyoruz. 1, 2 kademe gitmiş. Her biri 5 derece arttırıyordu. Sıfırdan sonra demek ki B şıkkı da bana 10 dereceyi gösterir. 0 derece bu sefer şurada. Bakın şöyle 1, 2 kademe var. Dolayısıyla her bir kademe yine 5 derece. 10'dan devam ediyoruz. 5, 10 daha artacak. Demek ki 10, 10 daha. Bu da 20 derece gösteriyor. Eksi 8'den 0'a kadar 2 kademe var. Demek ki her biri 4'er derece arttırmış. Sıfırdan sonra devam edelim. 4, 8, 12 ve 16. Evet, istediğimizi bulduk. Bu 16 dereceyi gösterir. Cevap D ama son şıkka da bakalım. Bakın eksi 5'ten 0'a demek ki bir kademe 5 derece. Sıfırdan devam ediyorum. 5, 10, 15. Bu da 20 derece. Cevap D seçeneği.
Birinci satırdaki sayıların toplamı ile ikinci satırdaki sayıların toplamı birbirine eşitmiş. Aralarında eşitlik varmış gibi düşünelim. 50'den 41'i attık. Burada 9 kaldı. 12'den de 9'u attık. 3 kaldı. Üst tarafta sayı olarak 24, 3 daha 27. A3 iki basamaklı sayısında 10A artı 3 diye yazıyorum. İlk satır bu. İkinci satır 3B 30 artı B. 1A 10 artı A. B1 de 10B artı 1. 30'dan 27'yi attım 3. 10A'dan A'yı attım. Sol tarafta 9A. 3'ler gitti. Sol tarafta sadece 9A kaldı. B, 10B daha 11B. 10, 1 daha 11. Burası zaten 11'in katı bir ifade oluyor. B ve A rakam olduğu için B yerine değerler vererek 9A yani 9'un katını elde etmemiz lazım. Bunun için tek uygun değer B'nin 8 olması. Çünkü 88 artı 11 99, 9'un katı oluyor. Bu durumda A da 9 olur. Bunu şöyle düşünebiliriz. 11 parantezinde alırsak 11 parantezinde B artı 1 bunun 9'un katı olması için B artı 1'in 9 olması lazım. Demek ki B de 8 olmak zorunda. Bizden A artı B istiyor. A 9, B 8 toplarsak sonuç 17.